Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Değerli dostlar, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Kıymetli dostlar, Rus basını Türkiye'nin Polonya'ya SİHA satması çok tehlikeli. Eğer satış yapılırsa Türkiye bize savaş açmış olur dedi. Polonya'nın geçtiğimiz günlerde satın aldığı Türk SİHA'ları uluslararası medyada adından söz ettirmeye devam ediyor. Yerli ve milli imkanlarla Baykar Savunma tarafından üretilen Bayraktar TB2 taktik SİHA'ların Dağlık Karabağ, Libya ve Suriye'de oynadığı rol ve elde ettiği başarıların ardından Polonya Türkiye'den 24 adet SİHA satın aldı. Söz konusu gelişme uluslararası basında oldukça büyük yankı uyandırdı. Satışa değinen Rus basını iki ülke arasındaki geçmişe dayanan dostluk ve günümüzdeki ticari ilişkilerin tehlike arz ettiği, eğer Rusya'nın tehlike altına gireceği bir duruma olursa Türkiye'yi vurabileceği belirtildi. Türkiye dostluğumuzu göz ardı eder ve düşmanımıza silah satarsa biz de Türkiye'yi düşman ülkeler listesine alırız ifadeleri kullanıldı. VPO Analisist yayımında makalede diplomatik yaklaşımların ve kardeşlik propagandalarının eşliğinde Polonya-Türk Çıkar İttifakı'nın daha da gelişmesi yeni birliktelikleri de beraberinde getirecektir ifadeleri yer aldı. Haberde Polonya ile Türkiye'nin bağlarının kökeni Osmanlı İmparatorluğu'ydu. Polonyalılar Osmanlı İmparatorluğu'ndaki kültürel gelenekleri ve tarihi anavatanlarının ekonomik uygulamalarını yeniden üreterek Katolik inancını, Leh dinini ve varlıklarını korudular. Şimdi yaşanan yakınlaşma bu bağların yeniden geliştiği anlamına mı geliyor? Bunu zaman gösterecek ifadeleri kullanıldı. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.